Yumurta rezerviniz düşükse umutsuz olmayın. Birçok seçeneğiniz olabilir. Aynı şey sperm sorunlarınız ile de ilgili. Ücretsiz değerlendirme fırsatını kaçırmayın. Merhaba, ben Aliye Sibel Tuzcu, ÇİDER Başkanı. Her gün çok sayıda kadın bize AMH değerim çok düşük, yumurta rezervim azaldı, yumurta kalitem kötüymüş, eşimin sperm sorunu var, ne yapmalıyım diye yazıyor. Bu soruların hepsine tek tek dönüyoruz ve birçok arkadaşımıza sonuç alabilecekleri tedavi seçenekleri sunduğumuzu düşünüyorum. Eğer benzersiz bir süreçten geçiyorsanız lütfen bana mesaj atarak kısa tedavi hikayenizi, tahlillerinizi, ad, soyad ve telefon numaranızla birlikte gönderin. Tahlilleriniz size bir sonuç gibi gelebilir ama çoğu zaman bir çözümün başlangıç notu da olabilir. Tüm bilgilerinizi uzman doktorlarımızla paylaşıyoruz. Onlar inceliyor ve size değerlendirme yaparak geri dönüş sağlıyor. Çoğu zaman sandığınız kadar çaresiz değilsiniz. Bu bir son değil. Sadece doğru bilgi ve doğru yönlendirmeyle başlamak gerekiyor. Unutmayın, bu desteğimiz tamamen ücretsiz. Cevaplarınızı bekliyorum. Bana mesaj atın.